Evet, herkese yeni bir yayından merhabalar. Bugün Paris'te Paris Başsavcılığına Colani ve ekibi hakkında HTŞ yönetimi, bakanları ve bazı askeri yetkililer hakkında verilen dava dilekçesini konuşacağız. Onun hemen öncesinde birazcık Suriye'nin son durumundan bahsedelim. Bugün biliyorsunuz Colani Antalya'da diplomasi forumuna katıldı. Colani'yi hem AB heyetleri, BM heyetleri, Körfez ülkelerinin siyasi ilişkiler geliştirerek diplomatik alanda, siyasi alanda meşrulaştırmaya çalışıldığını görüyoruz. Colani Antalya'da ekibiyle, kravatıyla gözüktü, takım elbisesiyle gözüktü. Yani hepimiz biliyoruz ki El-Kaide kalıntısı olarak IŞİD'de yetişmiş Colani'nin istediği kadar kravat taksın, istediği kadar meşrulaştırmaya çalışılsın, aslında bir El-Kaide kalıntısı, IŞİD kalıntısı olduğunu ve suçlarla dolu tarihi olduğunu biliyoruz. Fotoğraflarını hatırlıyoruz. Bu Sol tarafta gördüğünüz fotoğrafta Colani'nin Bağdadi'nin sofrasında beraber yemek yediğini, aşağıda IŞİD bayraklarıyla birlikte askeri araçlarda görüldüğünü biliyoruz. Biz böyle hatırlayacağız. Colani istediği kadar meşrulaştırılmaya çalışılsın. Ve bugün Suriye'ye baktığımızda aslında diplomatik alanlarda kabul edilen, beraber tartışılan Colani ve ekibi aslında Suriye'deki çoğunluk tarafından meşru olarak görülmüyor. Tekrar söyleyelim. Suriye'nin güneyinde Dürziler, Fırat'ın doğusunda Kürtler ve sahilde Aleviler ve Hristiyanlar, yani birçok taraftan çoğunluk olabilecek, yani %50'nin üzerindeki toplamdan bahsediyoruz. Seküler Sünni kesim de rahatsız. 4 ay oldu. 4 ay içerisinde Colani ne verdi Suriye'ye? Hiçbir şey vermedi. Suriye hiç olmadığı kadar şu ana kadar bölünme ve taksimat ile konuşuluyor. Suriye yerine sürekli olarak toplulukların isimleriyle anıyoruz Suriye coğrafyasını ve herkesin kafasında oluşturduğu haritalar olmaya başladı. Yani hafiften taksimata doğru hazırlayan bir süreçten de bahsedebiliyoruz. Hem Dürziler için hem Fırat Doğusu için hem sahildeki durum için. Dolayısıyla Colani 4 ay içerisinde adaletli bir geçiş şeklinde sözle geldiği geçiş hükümetinde şu ana kadar Suriye'ye ve Suriyelilere herhangi bir şey vermiş değil. Suriye'deki sahildeki suçları araştırma komitesi sürecini 3 ay daha 3 aya çıkarttı. Normalde bir ay içerisinde sahilde işlenen suçlarla, katliamlarla ilgili bir rapor sunacaktı ama bu raporu sunmadı ve açıklama şu yönde. Yani o kadar fazla köye, mahalleye giriyoruz ki diyorlar, daha bitiremedik. Yani daha işlenecek, konuşulacak, şahitliği, tanıklığı dinlenilecek çok fazla yer, mahalle ve köy var diyor Colani. Bu sırada sesi de kontrol etmiş olduk. Dolayısıyla 4 ay içerisinde 8 Aralık'tan bu yana Colani herhangi bir şey vermiş değil. Bugün konuşacağımız konu bu değildi. Dava dilekçesi var. Paris Başsavcılığı bir dava dilekçesini kabul etti. Bu dava dilekçesi Fransız Alevi topluluğu ya da Alevi kolektifi şeklinde geçiyor bazı yerlerde. Fransız avukat Pedro Androjgar tarafından Fransız Alevi topluluğu adına Paris Başsavcılığına verildi. Bu çok önemli bir adımdı çünkü suçlama şu: sahil bölgesinde Alevilere yönelik planlı bir yok etme politikası var. İlk defa HTŞ ve yönetimiyle ilgili böyle ciddi bir adım atılmış oldu. Önce detaylarına bir bakalım. Daha sonra bu ne anlama geliyor ve diğer konuları konuşabiliriz. Öncelikle Bu suçlama sahil bölgesindeki Alevilere yönelik haftalardır konuştuğumuz, aylardır konuştuğumuz katliamlarla ilgili. Dava dilekçesinde belgeler var, şahitlikler var. Fransız Başsavcılığına Paris'teki verilen dilekçede ve bu suçlamalar içerisinde çok ciddi iddialar var. Daha önce de konuştuk. Bunları birer birer bir konuşalım. Bu suçlamalar içerisinde 7-9 Mart tarihleri arasında 2500'den fazla Alevi sivilin katledildiği 50'den fazla katliamla ilgili belgeler var. Yani 7-9 Mart arasında sadece 3 gün içerisinde 2500'ün üzerinde bu belgelenebilmiş rakam ile ilgili bir suçlamada var. Bunun dışında yani 8 Aralık ile Mart ayı arasında da 660 sivilin, bundan bağımsız olarak 660 sivilin katledilmesiyle ilgili de bir detay var. Bir diğer suçlama Hristiyan ve Sünni ailelerden de kayıplar var. Evet, özellikle Tartus'ta örneğin Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre 40 Sünni toplumdan 42 sivil Alevileri, onlara sığınan Alevileri koruduğu ve kolladığı için katledildiler. 42 tane sivil insan katledildi. Sadece Alevileri koruyabildiği için. Hristiyanlardan da katledilenler var. Bunu biliyorsunuz daha önce de yayınını yapmıştık. Rum Ortodoks Patriği John X de bunu söylemişti. Yuhanna 10 ya da 10. Yuhanna şeklinde geçiyor. Şam'ın merkezinden Hristiyanlar katlediliyor dedi sahilde. Bir diğer suçlama, hemen ona da gelelim. Mezhep temelli zorunlu göç politikalarından bahsediyor. Yani tehcir ettirmeye yönelik bu sahilde özellikle Alevilerin yoğun yaşadığı bölgelerde tehcir ettirmeye, onları mahallelerinden, köylerinden, evlerinden etmeye, evlerini yağmalamaya, mallarına, mülklerine el koymaya kadar giden ve sivillerin oradan göç etmelerine neden olabilecek eylemlerden bahsediliyor. Aynı zamanda belgelenmesin diye ve kayıtlara girmesin diye hayatını kaybeden aileler bugün ölüm belgelerini alamıyor. HTŞ yönetimi ölüm belgesi vermiyor Alevilere. Bu da muhtemelen bunların kayda girmesini engellemek ve sayının artmasını engellemek içindir diye düşünüyorum. Dilekçeye göre bütün bunlar organize bir yok etme planıyla gerçekleştirildi ve birkaç yetkiliden bahsedildi. Yani suçlanan yetkililer var. Bu suçlanan yetkililerin tabii ki en başında Suriye'deki geçici hükümetin başında gibi gözüken Ahmed Şara isminde ya da yeni ismiyle, makyajlanan ismiyle zikredilen Colani var. Bugün takım elbisesiyle Antalya'da dolaşan Colani tarafından talimatların verildiğini yazıyor dilekçe. Ve bundan sonra da yetkilileri sıralıyor. Özellikle ilk sıraya Savunma Bakanı Murhaf Abu Kasra'yı koyuyor. Murhaf Abu Kasra bu fotoğrafta gördüğünüz HTŞ'nin çok önemli, Nusra'nın çok önemli isimlerinden biriydi. Colani'ye de çok yakın. İlk yetkililerden bu suçların işlenmesinde yetkili olarak ya da sorumlu olarak ifade edilenlerden biri Colani. İkincisi de Murhaf Abu Kasra. Murhaf Abu Kasra'yı nereden hatırlıyoruz? Şimdi ekrana getiriyoruz. Murhaf Abu Kasra'yı ziyaret eden bir cihatçı Vahhabi elindeki kılıçla Aleviler ensenizdeyiz gibi bir şiir okumuştu. Ve Murhaf Abu Kasra da buna gülerek tepki vermişti. Bunu bir dinleyelim.
نصيرية حنا لكم بالمرصاد وين الحمر جايكم ما تولنا.
Aslında aylar önce işte işaretini vermişti Suriye Savunma Bakanı, yanında Aleviler ensenizdeyiz diye şiir okuyan adama gülerek bakarak tepki vermişti. İlk işlediği suçlar değil tabii ki. Nusra'nın 2014'te 15'te işledikleri onlarca yüzlerce suç var. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Bir diğer isim, hemen ona da geçelim. Eski İstihbarat Başkanı ve şimdi yeni İçişleri Bakanı olan Enes Hattab. Enes Hattab da aslında IŞİD'in Irak ve Suriye sınırındaki asker alma sorumlusuydu. Yani Enes Hattab'ın da ilk işlediği suçlardan biri değil. Enes Hattab'ın da bütün bu katliamlarda rolü talimat ve sorumluluk açısından rolü olduğu dilekçede geçmiş. Fransız avukatın sunduğu dilekçede. Bir diğer isim Hama'daki 25. Tümen'in başında olan Abu Amşa olarak bilinen Muhammed Casim. Aslında Türkiye ziyaretleriyle de biliniyor. Muhammed Casim'in de ismini geçirmişler dilekçede. Muhammed Casim'in 25. Tümen'in başında olarak birçok köye, mahalleye girerek katliamlar işlediğini dilekçede aktarmışlar. Muhammed Casim ile ilgili çok fazla eleştiri var. Yeni kurulan Suriye ordusuna üst düzey olarak atandı ama bir ilkokul mezunu ve gerekli yeterli teknik bilgisi de yok, askeri bilgisi de yok. Ama Ebu Amşe'nin burada geçmişte işlediği suçlara rağmen, çünkü onunla ilgili çok fazla Suriye'nin kuzeyinde işlediği, yaptığı suçlarla ilgili belgeler var. Hatta size ekrana getirelim. Abu Amşa aslında Suriyeliler tarafından bu tip fotoğraflarla zikrediliyor. Yani tavuk hırsızlığıyla bilinen bir isim. Hem Afrin'de hem Halep'in kuzeyinde başka başka suçlar da var. Tecavüz suçlarına kadar birçok iddia var kendisiyle ilgili. Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Yani bir dilekçe Fransa'da verildi. Bu soruşturma ne anlama geliyor ve uluslararası hukuk bununla ilgili ne diyor? Bundan önce şunu söyleyelim. Dilekçenin sonunda Fransız Başsavcılığına verilen dilekçede 5 tane de talep var. Bu talepler tüm düşmanca eylemlerin derhal durdurulması, silahlı grupların Suriye sahilinden çekilmesi, biliyorsunuz çok fazla serseri mayın gibi sahilde, Hama'da, Humus'ta, Şam'da hareket eden, ev basan, gece evlerin girip istediğini alan, istediğini kaçıran gruplar var, cihatçı gruplar var. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bunların kayıtlarını, videolarını sürekli olarak paylaşıyor. Aralarında yabancı uyruklular da var. Üçüncü talep Alevi toplumuna mensup tutukluların serbest bırakılması.
İdlib'deki Harem cezaevinde ve Hama'da ve Şam'daki cezaevlerinde 10 binin üzerinde tutuklu olduğu düşünülüyor. İnsanların çoğu çocuklarıyla ya da eşleriyle iletişime geçebilmiş değil. Geçenki yayında da gösterdik Dürzi kadın aktivistin Süveyda'daki HTŞ valisine Harem cezaevinde 1,5 yaşındaki çocuk bile var. Alevi toplumundan şeklinde bir isyanı vardı. Dolayısıyla dilekçede bu tutuklularla ilgili de bir talep var. Dördüncü talep suçların belgelenmesi ve adil bir uluslararası soruşturma başlatılması. Beşinci talep de etkilenen bölgelere bağımsız insan hakları uzmanları ve uluslararası gözlem heyetlerinin gönderilmesi. Etkilenen bölgelere halen birçok gazeteci girmiyor. İnsanların kendileri bazı köy ve mahallelerin halen girmeden dönülmeyen köylerin olduğunu söylüyorlar. Birçok dilekçede de geçmiş on binlerce insan, bir kısmı Lübnan'a geçti, bir kısmı Rusların Hmeymim üssüne sığındı, bir kısmı ise kent merkezlerine gitti, köylerine geri dönme konusunda çekinceleri var, haklı olarak çekinceleri var bu insanların. Dolayısıyla bu dilekçede bu bağımsız heyetlerinde, gözlem heyetlerinde oraya gidilmesi yönünde talep de var. Biliyorsunuz Suriye İnsan Hakları Gözlemevi aynı zamanda bununla ilgili bir rapor yayınlamıştı. Katledilen sivil insanların yanına BM heyeti, Birleşmiş Milletler heyeti o sivillerin katledildiği bölgeleri ziyaret etmeden önce HTŞ'liler katledilmiş sivillerin yanına silah bıraktı, askeri kıyafet giydirdi ve aslında onlar bizi saldırdı görüntüsü vermek istedi. Bununla ilgili de videolar yayıldı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bunu dile getirmişti. Peki uluslararası hukuk bununla ilgili ne diyor? Tabii uluslararası hukuk ya da hukukçu değilim ya da hukuk alanında bir uzmanlığım da yok ama hem uzman yorumlarına hem Suriyeli hukukçuların, Fransız hukukçuların ne dediğine bir göz attım. Bazı televizyon yayınlarına katılanlar oldu, bazı açıklamalar yapanlar da oldu. Öncelikle soykırım ve etnik temizlik suçlaması var bu dilekçede ve insanlığa karşı suç suçlaması da var. Bunların hepsi Roma statüsüne göre, yani Fransa'nın da tanıdığı ve üye olduğu Roma statüsüne göre Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargı yetkisi dahilinde. Suriye bunun dışında, ancak bunun dışında olsa bile kendi topraklarında Fransa bu suçlara dair dava açabiliyor. Fransa'da bu dava açılabiliyor. Buna da evrensel yargı yetkisi deniliyor. Uzmanlar ne diyor bununla ilgili? Özellikle Lina Tabbal isminde Fransa'da yaşayan bir uzman var.
القانون الدولي. دكتورة لينا،
Katıldığı televizyon programında Lina Tabbal birçok şey söyledi. Bunları özetlemeye çalıştım sizin için.
عدد
Dava dilekçesi öncelikle başsavcılık tarafından kabul edildi. Dolayısıyla soruşturma başladı.
هي
Soruşturma 1 ile 3 yıl arasında sürebiliyor. Dolayısıyla bu süreç başlamış durumunda. Dava açılması durumunda ise Lina Tabbal'a göre
إعلامية.
Dava açılması durumunda ise Colani'nin ve ekibinin ve suçlanan yetkililerin Fransa'ya girmesi mümkün olmayacak. Ancak bir başka Suriyeli hukukçu yine televizyon programındaydı. Zaten Colani ve ekibiyle ilgili yaptırımlar var. Zaten Fransa'ya giremezler dava açılsa da açılmasa da. Çünkü dünkü yayında da konuştuk, Avrupa Birliği'nin HTŞ ile ilişkileri konusunda bir paradoks var. Yani HTŞ halen birçok ülkenin terör örgütü listesinde ama onunla diplomatik ilişki kuruluyor, ona bağışlar toplanıyor. 5.8 milyar euroluk, dolarlık pardon ya da euroluk bir bağış kampanyasının ardından sözler verildi, taahhütler verildi. Dolayısıyla zaten Fransa'ya ve Avrupa'ya giremeyecek bir konumda. Onun dışında Fransız mahkemesinin bu tip suçlamaları yargılama ve soruşturma gibi bir yetkisi var kendi içerisinde ve bunu Avrupa Birliği ülkelerine de sonuç çıkması halinde yayabilme tabii yetkisi var. Hukuki olarak bu şekilde dile getiriliyor. Bu sadece ulusal bir yargı süreci değil, sadece Fransa'daki bir yargı süreci olmayacak bu davaya dönüşürse. Suriye Savaşı'ndaki bu grupların, İslamcıların işlediği suçlar arasından aslında hem politik hem hukuki etkileri olabilecek bu anlamdaki ilk adım olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla Paris'te Paris Başsavcılığı'nın kabul ettiği bu dilekçe aylardır Alevi toplumunun, Suriye'deki insanların, gazetecilerin, bağımsız gazetecilerin duyurmaya çalıştığı katliamlarla ilgili aslında çok önemli bir hukuki emsal niteliği de taşıyor. Çünkü dilekçe belgelerle dolu ve bu dilekçenin ardından soruşturma davaya dönüşürse bunun artık farklı bir boyutta tartışılabileceğini söyleyebiliriz. Bugün hızlı bir yayınla bu dava dilekçesini ve detaylarını ve ne anlama geldiğini konuşmaya çalıştık. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve açıklamalarda yer alan linkler üzerinden desteklerinizi sunmayı lütfen eksik etmeyin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.